Selamun aleyküm. Herkese merhaba. Evet, yavrularımızla ilgilenmeye başladık. Dişilerle beraber uçuruyoruz. Şu göğ konmak bilmiyor. O bizim yarış postası dişi konargaya ayak basmıyor arkadaşlar. Konargayı yadırgıyor. Daha önce eski konarga varken bizde uçuyordu. Bu yeni konargaya hiç ayak basmadı. Kırpıktı. Ondan kaynaklı biraz. Zaten burada bir 10 kadar dişimiz var. 24 kuşumuz var. Hepsi bizim yavrularımız zaten bunların arkadaşlar. Dişilerden 3'ü 4'ü bizim farklı kuşlar. İster istemez biraz çekiniyorlar. Allah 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 Allah, her yer kuş. <laughs> Bak hele bak bak. Aslanlarım benim, bak her yer kuş. İki tur üç tur atıp konuyorlar. İki tur üç tur atıp konuyorlar. Sıkıntı yok. Böyle böyle alışacaklar, oturacaklar. Çok dağınık uçuyorlar şu anda. O zamanla düzelecek tabi ister istemez. Şimdi yeniler daha birbirlerini tanımıyorlar. 2 gün oldu zaten bu yavruları dişilerin içine koyalı. Ama bir şey diyeyim mi ya, posta yavru harbiden. Evet, göğ posta dişimizin biri kondu. Şu yavrunun kuyruğunu çektim. Onun kuyruğu göğ arkadaşlar. Göğ kuyruk posta. Kardeşi göğ alaca posta. Evet. Bakalım kuyruğu düzgün gelsin dedim. Biraz beyazdım. Yani beyazımsıydı. Tam böyle gömgöğ değildi. Ondan dolayı enerjiye geçtiler. <clears throat> Vallahi bu keşfırak kuyruk da bana dişi gibi geliyor ama. Evet. Bunlar bak göğe tağa konmadı. Vallahi kuş bence dişi gibi geliyor ama bakalım. Evet, göğ posta geliyor. İnşallah güzel bir damdan güzel bir çekim sözü aldık. Bakalım inşallah bir aksilik olmazsa Arife günü çekeceğiz arkadaşlar. Bayramda sizlerle buluşturmak için bir aksilik olmazsa eğer. Karaderviş de biraz cesaretlendi. Aha, helikopter gidiyor. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin helikopterleri de gidiyor arkadaşlar.
Baksana bizim yavrulara maşallah. F-16 gibi uçuyorlar. Yavru olduklarından çok hızlı uçuyorlar. Çok çabuk yoruluyorlar o yüzden. Vallahi yavru sünetmek keyifli, biraz heyecan verici arkadaşlar açıkçası. İnsan çekiniyor. Konacak mı, konmayacak mı? Çok hızlı uçuyor, çok hızlı geliyor. Aha virajı alamayacak diyorsun, bilmem ne diyorsun. Öyle öyle bir şekilde alışacak. 3 tane kırmızı macarımız, 2 tane sarı macarımız var. Bu kırmızı macarlarından biri dişi, ben bilerek. Yani şu yavru da maşallah bayağıdır havada konmak bilmedi bir türlü. Gençler siz de çıksana konargaya ya. Evet, kondu. Zaten geliyor konargaya konmuyorlar. Yere konuyorlar yavrular. Evet, 3 tane kırmızı macarımız yan yana. Oradan da bir kaçak kuş gidiyor. 2 tane. Ya bu dönem zaten çok kuş gezmiyor. Öyle tutsak işi biraz zayıfladı ister istemez. Evet bakın şu göğ alaca posta bizim Lizlerin yavrusu. Onların babasılarını buraya koydum. Bunların babalarını buraya koydum arkadaşlar. Orada yavruları dövüyordu. Karaderviş Ali yavruları dövmüş. Yani çok ahlaksız, dengesiz bir kuş. Ondan kaynaklı altında ufak bir yavru var. Yavruda da nefes darlığı olmuş. Ona da ben bakacağım artık. Yapacak bir şey yok. Kendi elimle bakacağım. Çünkü bir yavru büyütecek, 2-3 yavru öldürecek gibi duruyor. Bana öyle geldi. Evet, koltuğumuz kuş kaldırdı. Şimdi yavrularımızı içeriye alalım güzelce. Ondan sonra diğer şeylerimizi çıkartalım. Bunlar da şu karalaca bizim çitlinin dişisi. Şu mor geçen yerleşen arkadaşlar. Karalacayı dinlenmeye aldık. Dişileri buraya alacağım yavruların içine dinlenmeye. Şimdi buraya çakmaklı alacayı da alacağız. Dinlenme aşamasına. Şimdi şöyle yapalım, oturalım. Şu göğ posta da konsun. Ondan sonra bunları içeriye alacağız. Uçan kuşlarımız kırpık, onları çıkartalım biraz. Gezsinler, dolaşsınlar, neşelensinler. Bak göğ posta orada geliyor. Bu kuşu ben tahta kanatken yerleşmişti. Kendi yerleşmişti arkadaşlar bu kuş. Bu kuş yarış postası, onu ifade edeyim. Ayağındaki numarayı araştırdım, yarış postası. Muhtemelen bir yerden dökmüşler. Yarıştırırken herhalde hayvan, anlamadım, bilmiyorum. Tahta kanattı. Kanadı kısaydı. Gerçi kanadı kısa kuşu da bırakmazlar ama nasıl olmuşsa bizim buraya yerleşmiş ya da satmışlardır muhtemelen nesli sağlam diye. O da sattıkları yerden herhalde kaçtı. Belki geldi bize yerleşti. Tam emin değilim.
Bu kuş bizde 5-6 aydır var. Ben bunu tahta kanat olduktan sonra bizim Antepli'ye çit etmiştim. Onun arkasına bastırmıştım. Bu da bizde uçuyordu. Sıkıntı yok. Bir dönem çok fazla atılmaya başladı. Yani bir gitti bir saat sonra geldi. Bir gitti 3 saat sonra geldi. Bir gitti 5 saat sonra geldi. Dedim tamam, bu rota çiziyor, gidecek. <laughs> Ondan sonra kırpmıştım. Değerlendirim, güzel bir erkeğe çitelim diye. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bu bizde bir tane kır var arkadaşlar. Böyle açık renkli kır. Bu onunla yan tarafta çit olmuştu o kırpıkken. Bu da kırpıkken aynı şekilde şu kuş. Bunlar yumurtladı. Yumurtladıktan sonra ben bunların ilk yumurtasını aldım. O kırı bu tarafa attım. Bunların yumurtasını buraya karalaca kuyruğu beyazların altına sürmüştüm. O da çıkmış bugün. Dün çıkmış daha doğrusu. Bakalım nasıl yavru verecek, göreceğiz yani. Şimdi şöyle yapalım. Videoyu durduralım. Bunlara yemini verelim, içeri alalım. Ya da şöyle bir yakından size bir çekim yapayım. Yavrularımıza bir bakın arkadaşlar. İnşallah bunların hepsini zımba gibi sünedeceğiz. Erkek olanlarını uçuma alacağız. Dişi olanlarını 10 tane uçan dişi yapıp geri kalanını sahiplendireceğiz. Bilginiz olsun. Osmaniye içinde olup ya da yakın çevrelerden olup hoşuna giden bizim bu kuşların içinden dişi olanlar varsa sahiplendiririz. Sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Bu arada videomuzu izleyenler de abone olursa memnun oluruz arkadaşlar. İzlenme sayılarımız güzel ama izleyen kişilerin %80'i abone değil. Onu ifade edeyim. Yani abone olunursa bizim için de bir katkısı olur. Daha iyi videolar, daha iyi içerikler üretmek için biz de elimizden geleni yaparız. Bir heyecan olur, şevk olur. Bizde de bir şey olur yani. Abone sayımız çok yavaş ilerliyor çünkü. Sizden rica ediyorum. Abone olursanız memnun olurum. Videolarımızda da yani bol bol yorum yapın arkadaşlar. Düşünceleriniz benim için çok önemli. Yani yorum yapın. Şu kuşun güzelmiş, bu kuşun kötüymüş, şunu çıkart, bunu ekle. Bizim için sıkıntı yok yani. Bizim için de bilgi, fikir alışverişi olmuş olur. Ben öyle şeylerden pek gocunmam. Eleştirilebiliriz. Problem değil ama eleştiri de tabii ki sınırlı bir şekilde arkadaşlar. Yani abartı olmayacak şekilde, işin içine hakaret, küfür girmeyecek şekilde sıkıntı yok. Eleştiriye de açığız yani. Olabilir. İnsanız. Eksiklerimiz vardır. O eksikleri de siz söylediğiniz zaman görebiliriz. İnşallah bu moru bu göğün arkasına bastıracağız arkadaşlar. Şimdi kendi kendine konargaya kalkıyor göğün arkasına. Zaten vakit kısıtlı olduğu için kuşlar da çok çabuk konuyor. Gün içinde böyle güzel havada inşallah daha iyi olur. Şu sarı macar dişi, ondan eminiz. Çünkü Kara Derviş Ali ile çit olmuşlar, targıtlıyor. Bu sarı macar da bizim uçanımız. Şu sarı macar da uçanımız. Bu sarı macarı erkek görüyorum. Uçanın içindeydi. Bakalım buraya koyduk. Kendini belli edecek mi göreceğiz yani.
<clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Bazı kuş atkınla girer girmez ötmeye başlıyor. Kendini belli ediyor erkek olduğunu. Bazı kuş atkınını tamamladıktan bayağı sonra ötebiliyor. Bak içeride bir kara posta yavrumuz var. Bu kuşa çok kişi dişi dedi. Dedim atkınını tamamladı, hiç öttüğünü görmedim dedim. Tamam dediler, o kuş dişi şöyledir böyledir, tipinden belli. Kuş yeni yeni ötmeye başladı. Zangır zangır ötüyor arkadaşlar. Yani erkek olduğunu yeni diye belli etti. Durum vaziyet bu arkadaşlar. Fikirlerinizi bekliyorum. İnşallah daha güzel kuşlarla daha güzel uçumlar yapacağız. Görüşmek üzere.